Merhabalar, bu videoda sizlere kadın hastalıkları ve doğum konusunda on yanlış bilinen konudan söz etmek istiyorum. Bunlardan birincisi doğum kontrol hapları kısırlık yapar. Hayır, doğru bir bilgi değil. Doğum kontrol hapları kısırlık yapmaz. Gebelikten korunmanın dışında tüylenme, sivilcelenme artışı, adet dönemindeki düzensizlikler ve adet dönemindeki sancılar için biz çoğu zaman doğum kontrol haplarını kullanabilmekteyiz. Doktorunuzun önerdiği doğum kontrol haplarını kullanabilirsiniz. iki. Ağrı kesiciler adet döneminde kullanılmaz. Bunun bir zararı yoktur. Eğer adetleriniz sancılıysa ya da çok ağrınız varsa doktorunuzun önerdiği bir ağrı kesici kullanabilirsiniz. Bunun size bir zararı yoktur. İçeride kan birikmesine yol açmaz. Evet, adetinizin azalmasına yol açabilir. Bu doğru bir şeydir. Ee, ama bu size zararlı bir durum getirmez. Sizi aksine kansızlık ve anemiye karşı koruduğu için sizin yaşam kalitenizi ve sağlığınız yönünde olumlu etkileri olacaktır. üç. Adetle kirli kan atılır. Tamamen yanlış bir bilgi. Adetle atılan rahimin iç tabakası ve yumurta hücresidir. Tamamen sterildir, mikropsuzdur. dört. Soğan kürü, kısırlık yani infertilite ve yumurta çikolata kistlerinin tedavisinde oldukça etkilidir. Maalesef bu da doğru bir bilgi değil. Soğan kürünü maalesef kısırlık konusunda çok etkili bir sonuç getirmemektedir. Eğer kısırlık, infertilite sorununuz varsa sorunun saptanması ve buna yönelik tedavi almanız çok daha önemlidir. Örneğin tüplerinize tıkanıklık varsa tüplerinizin açılması, spermle ilgili sorun varsa sperm sorunlarının ortadan giderilmesi gibi soruna yönelik çözümlerin bulunması gerekir. Soğan kürü size zaman kaybından fazla bir katkı sağlamayacaktır. Diğer bir konu ise meme kontrolleri kırk yaşında başlar. Hayır, meme kontrolü otuz yaşında başlar. otuz yaşına gelen her kadının ayda bir defa özellikle adet döneminde kendi kendine meme muayenesini yapması ve yılda bir defa da meme ultrasonu yaptırması sağlık açısından oldukça önemlidir. Diğer bir konu ertesi gün hapları. Ertesi gün hapları güvenli bir doğum kontrolü yöntemidir. Hayır. Ertesi gün hapları çok yüksek miktarda hormon içerir. Bir kadın ömrü boyunca belki bir, belki iki defa doğum ertesi gün hapı kullanabilir. İşte tecavüz gibi, prezervatif yırtılması gibi beklenmedik ya da tedbirsiz kalınan durumlarda başvurulabilen bir yöntemdir. Rutin bir, klasik bir doğum kontrol yöntemi değildir. Bizim için doğum kontrol yöntemleri prezervatif kullanılmasıdır, doğum kontrol hapı kullanılmasıdır ya da en basitinden spiral kullanılmasıdır. O yüzden size uygun bir doğum kontrol yöntemi seçmenizde büyük bir fayda var. Ertesi gün haplarını lütfen doğum kontrol yöntemi olarak kullanmayınız.
Diğer bir konu ani üzüntü menopoza yol açar. Bu da doğru bir bilgi değildir. Menopozun sebebi yumurta hücresinin bitmesidir. Diğer bir konu ise menopoz sonrasında kontroller gerekli değildir. Hayır, menopoza giren bir kadında hayat devam etmektedir. Yine yıllık kontrollerine devam eder, meme kontrolleri devam eder. Artı kemik erimesine yönelik de kemik erime testlerinin yapılması büyük önem taşır. Diğer bir yanlış bilgi ise infertilite kısırlığın tek çözümü tüp bebektir. Bu da kesinlikle yanlış. Bizler tüp bebek hekimleri olarak infertilite ile bize başvuran hastalarımızda tüp bebeği en son seçenek olarak düşünüyoruz. Eğer yumurta hücresi büyümüyorsa yumurtayı büyütücü bir hap verebiliyoruz. Yumurta çatlamıyorsa çatlatıcı bir iğne verebiliyoruz. Spermle ilgili sorunlar varsa bunları çözmeye çalışıyoruz. İnfertilitede de tüp bebek tedavisini en son seçenek olarak sakladığımızı e, bilmenizi isterim. Diğer bir konu H P V aşısı sadece cinsel yaşamı olmayanlara ve kadınlara önerilir ve kadın kanserlerine karşı yüzde yüz koruyucudur. Bu da tamamen yanlış bilgi. Bir, H P V aşısı, diğer ismiyle rahim ağzı kanser aşısı hem kadınlara hem erkeklere yapılır. Hedef kitlemiz her ne kadar on iki ile on sekiz yaş grubundaki gençler olmasıyla birlikte tüm yaş gruplarına yapılabilir. Ancak tüm kanserlere karşı koruyucu değildir. Sadece rahim ağzı kanserinin sekiz dokuz tipine karşı koruma sağlar. H P V, Human Papilloma virüsünün kırktan fazla çeşidi rahim ağzını etki eder. Şu andaki aşılar sadece dokuz virüse karşı koruma sağlamaktadır. Bunun dışında rahim kanserine karşı, yumurtalık kanserine karşı kesinlikle koruma sağlamaz. O yüzden H P V aşınız olsa bile mutlaka yıllık kontrollere gitmenizde fayda vardır. Diğer bir konu ise az kanama ya da geç kanama menopoz belirtisidir. Bu da kesinlikle yanlıştır. Menopozun belirtisi az kanama ya da geç kanama değil, tam tersine adetlerin erken gelmesidir. O yüzden yirmi sekiz günde bir, otuz günde bir adet görürken adetleriniz yirmi günde bir, yirmi bir günde bir sık görmeye başlamışsanız mutlaka menopoz yönünden değerlendirme yapılmasını tavsiye ederim. İlginiz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza üye olursanız ve çevrenize tavsiye ederseniz sevinirim. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.